Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız ormanın bir köşesinde yaşlı bir meşe ağacı varmış. Bu ağacın en yüksek dalında bir karga yaşarmış. Karga sabah erkenden uyanır, ormanda dolaşır, yemek ararmış. Bir gün yerde parlayan kocaman mis gibi kokan bir peynir bulmuş. Oh, bu harika. Bunu hemen ağacıma çıkarıp keyifle yerim demiş kendi kendine. Peyniri gagasına almış ve hop diye ağacın tepesine uçmuş. Tam yemeğe başlayacakmış ki ağaç altında sessizce dolaşan kurnaz tilki yukarıya bakmış. Karganın gagasında peyniri görünce gözleri parlamış. Oh, ne güzel peynir bu böyle ama yukarıya ulaşamam. Hmm, aklımı kullanmalıyım demiş. Tilki hemen ağacın altına geçmiş. Gözlerini parlatarak seslenmiş. Merhaba güzel karga, ne kadar da parlak tüylerin var. Sanki gece göğündeki yıldızlar tüylerine gizlenmiş. Eğer sesin de bu kadar güzelse ormanın en muhteşem kuşu sensin demiş. Karga bu sözleri duyunca çok sevinmiş. İçinden demiş ki benim sesim de güzel elbette. Bir ötersem nasıl şarkı söylerim görür. Sonra gagasını açmış ama o da ne? Peynir hop diye aşağıya düşmüş. Tilki peyniri kaptığı gibi ağzına atıvermiş. Hmm, enfesmiş ama sevgili karga, bir dahaki sefere duyduğun her güzel söze hemen inanma olur mu demiş ve kuyruğunu sallayarak ormanın derinliklerine doğru gitmiş. Karga biraz üzülmüş ama sonra kendi kendine gülümsemiş. Demek ki bundan sonra duyduğum her güzel söze hemen inanmayacağım. Ama yine de tüylerim güzel değil mi? Ve yeniden ormanda peynir aramaya koyulmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri karganın başına, biri tilkinin midesine, biri de bu masalı dinleyen miniklerin başucuna.